Selamlar. Ben ve videolarımı izleyen dört kişi. Bugün size Gülhane Parkı'ndan sesleniyorum. Müze kart almaya gelmiştim. Geçerken uğradım. İçim biraz buruk çünkü kola, cips ve bisküviye elli lira verdim. Ya elli liranın normalde büyük bir para olması lazım. elli lirayla hani birçok şeyi alabiliyor olmamız lazım aslında. İşte şarkının birinde az yanan bir çakmak için yirmi lira bozdur diye bir şey geçiyordu. yirmi liraya hani o zaman bu kadar çok anlam yüklemiş. Ya demek ki o zamanlar çakmak işte yirmi yirmi beş kuruş falandı. Şimdi çakmağın kendisi yirmi lira oldu ya. O kadar değersiz. Hani o kadar. Park demişken burasının hayvanat bahçesi olduğu zamanları biliyorum. Belki de en son o zaman geldim diyemem. Birkaç kere daha geldim. Burası sevgililer dışında Türk tarihi açısından da önemli bir yer aslında. İşte Tanzimat Fermanı burada okunmuş mesela. İşte Osmanlı'da batılılaşma yolunda atılan ilk adımlardan birisi bu. İşte iç, içeriğine bakarsak hani genel olarak insanların can ve mal güvenliği koruma altına alınmış. İşte kimseye yargılanmadan keyfi ceza verilmeyeceği söylenmiş vesaire vesaire. Bunları zaten tarih derslerinde, K P S S, Ö S S gibi sınavlarda herkesin karşısına mutlaka bir kere çıkan şeyler. Bu Ö S S ile ilgili geçen bir tane tweet görmüştüm. Biri Ö S S'de başarılar dilerim gibi bir şey yazmış. Altına da fosil, boomer ne varsa döşenmişler. İşte ya sen o sınavın adı değişti, nasıl Ö S S dersin diye. E ben girdiğimde Ö S S'ydi vallahi. Zaten sınav sistemi de her sene değişiyor. İşimiz gücümüz yok kardeşim, bir de bunun hani alfabenin hangi kombinasyonla çevrildi onu mu takip edelim? Ya baraj maraj da kalmadı ki zaten. Sınav yapmanın ne anlamı var artık? Her ile, ilçeye, hatta mezraya bile üniversite açıldı. Optik forma adını soyadını doğru kodlasan yine her türlü bir yere yerleşirsin. Ülkede berbat bir eğitim sistemi var. Hani eğitim demişken bu Lozan'ın iki bin yirmi üçte bitmesi gibi bir şehir efsanesi var. Şu meşhur Fulbright Anlaşması. Türk eğitim sistemini Amerika şekillendiriyormuş falan da filan da. Ben internetten bu anlaşmanın tam metnine baktım. Ve T B M M'nin işte internet sitesi miydi bu? Zabıt tutanaklarının yayınlandığı bir şey var. O anlaşmaların yayınlandığı. Oradan yazılır. Zaten direkt maddenin adını yazsanız ilk başta o çıkıyor. E içeriği şöyle hani kısaca Amerika'da eğitim görmek isteyen öğrenciler için yapılan bir burs anlaşması bu. Onlarca ülkeyle yapılmış. Ama yine de hani bizim millette pek okuma kültürü olmadığı için bu komplo teorisi daha fazla işine geliyor. Ben merak ediyorum mesela bu şekillendirme nasıl oluyor? Yani bizim milli eğitimi onlar şekillendiriliyormuş ya. Yani kısaca bizim bu işte doksanlardan itibaren mesela bir Göz atalım. İşte önceden ilkokul beş sene, sonra üç sene ortaokul vardı. Sonra ikisini birleştirip sekiz yıl temel eğitim yaptılar. Sonra dört artı dört yaptılar. Ondan sonra neredeyse bütün okulları İmam Hatip'e çevirdiler. Yine bu arada işte TEOG falan bir şeyler sıkıştırdılar. Yani bunu hani mantıklı bir insan oturup düşünse bile her gelen iktidara göre değiştiğini rahatlıkla anlayabilir. İşte hangi iktidar geliyorsa o kendi ideolojisine göre bunu şekillendiriyor kardeşim. Yani bunda Amerika'ydı, şuydu, buydu bir şey aramaya hiç gerek yok. İşte veya son zamanlarda bu köklü üniversiteleri böldüler, parçaladılar. Hatta Boğaziçi hukuk bile oldu. Yakında O D diye tıp fakültesi de eklerler. Zaten T falan var arada, hani kaynatır götürürler, ne olacak ki? Hani bunu nasıl yapıyorlar acaba? Mesela Fulbright'taki elemanlar geliyor, Fulbright. Bunu da tam diyemedim de neyse. Anlaşıldı zaten. Hani geliyor diyor işte ya kardeşim biz bunu ele geçiremedik. Siz bunu en iyisi bölün. Başına zaten rektörü her türlü kendimiz atıyoruz. Bölümlerini de ayırın mı diyor. Ya da mesela işte bu andımız konusu, işte okullardaki herkes Türk değil, siz şu okullardaki andımızı kaldırın mı diyor. Ya da işte yirmi sekiz Şubat döneminden şey yapalım. Bu türbanları başını açmadan üniversite al, üniversiteye almayın, okulları kapatın mı diyor. Yani nereden baksan saçmalık yani bu. Hani bu Fulbright denen bursla Amerika'da öğrenim görenler bir şekilde tezgahtan geçirilip eğitimleri bittikten sonra kendi ülkelerine Amerikan ajanı veya Amerikan kültürünün yılmaz savunucusu olarak gönderilebilir. Bu son derece normal bir şey. Hatta bizim Türkiye'ye gelen yabancı öğrenciler için de benzer bir şey yapılabilir. Yapılmalıdır da. Veya bütün ülkeler bu şekilde yapıyordur. Başka niye yapasın ki? Hani bu öğrencileri niye değiş tokuş edesin? Ya da şöyle denebilir. Ya kardeşim bu ülkedeki bütün hükümetler zaten Amerika'nın onayından geçmiyor mu? Amerika'nın izni olmadan başa nasıl geçecekler? Doğal olarak hani Amerika'nın onayıyla bütün hükümetler başa geçtiği için eğitim sistemini de Amerika şekillendiriyor derseniz buna bir şey diyemem. Ama gizli anlaşmalar varmış. İşte belirli katlarda oturuyorlarmış. Milli Eğitim'in bilmem kaç üyesi onlardan oluşuyor. Bu saçmalık abi ya. Bir de gizliyse bunu sen nereden biliyorsun yani? Kahvedeki dayı bile bu konu hakkında fikir sahibi abi. Lozan hakkında da hiç açıp okumamış kimse ama anlatıyorlar işte Lozan'da gizli anlaşma var. E sen nereden biliyorsun abi? Baktım biraz. Bu konuyu hortlatanların başında Oktay Sinanoğlu var. Şimdi Oktay Sinanoğlu deyince aşırı fanları var. Ya bu yüzden de çoğu kişi bir şey demeye cesaret edemiyor. E ben derim kardeşim, adam elli sene Amerika'da yaşamış. Bütün ömrünü Amerika'da tüketmiş. Orada eğitim görmüş. Oranın sistemine göre eğitim vermiş. Ömrü boyunca İngilizce konuşmuş. Sonra emekli olunca gelmiş Türkiye'ye, Türkçe'ye sahip çıkın diyor. E cenazesinde oğlu bile İngilizce konuştu.
Ya bize akıl vereceğine çocuğuna Türkçe öğretseydin derler adama. O kadar Amerika nefretiyle dolu ki mesela Oktay Sinanoğlu hastalanınca bile soluğu Amerika'da almış. Evde birkaç tane kitabı var. E, gençlik zamanında kendimi kaptırıp okuduğum oldu. Bazı fikirlerine katılıyorum ama genel olarak ülkedeki çoğu kişi gibi şişirilmiş bir balon olduğunu düşünüyorum. Neyse. Ama mesela şu da denilebilir işte Marshall Yardımı, Truman Doktrini, NATO. Hani bu tür şeyler derken Amerika'nın güdümüne girdik. Sovyet tehdidine karşı Amerika'nın ileri karakolu olduk denilse doğrudur. Bütün bunları yapanlar eğitim sistemini de zaten ele geçirmemiş midir? Geçirmiştir de bunu bir burs anlaşması ile yapmaz. Yani o metinde bu anlama çıkacak bir madde yok. Biz bin dokuz yüz elli hatta kırk altıdan itibaren Amerika'nın her anlamda etkin olduğu bir ülke olduk. Bu doğru. Sovyet geliyor, Sovyet geldi derken en kılcal damarlarımıza kadar girdiler. Ya bunu da kabul ediyoruz. Hatta şey var mesela, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ecevit Başbakanken dönemin Genelkurmay Başkanı gelip örtülü ödenekten para istiyor. Ecevit de diyor, aga ne yapacağım parayı? İşte o da diyor Özel Harp Dairesi'nin kaynağı kesildi. Ecevit şaşırıyor tabii, Özel Harp Dairesi ne diye. Ülkeyi yöneten adam bile bilmiyor böyle bir kurumun varlığını. Ya o zamana kadar Amerika karşılıyormuş giderlerini. E sonra aramız açılıp bunlar bize ambargo koyunca tabii onlar da kesilmiş. Neyse buraya nasıl geldim şimdi? Pardon, gaza geldim. Şimdi ben kendi kendimle konuşurken bazen yine kendimi haksız çıkarıp yine içi, içimdeki diğer kendimin tarafına geçtiğim zamanlarda oluyor ama yani bu eğitim sistemini Amerika şekillendiriyor falan, ben buna inanmıyorum. Ya hepimiz bu sistemin çarkından geçtik kardeşim. Gençler sırf iktidarların basiretsizliği yüzünden ya heba oluyor ya da ülkeyi terk edip gidiyor. Adamın çobanlık yapacak ehliyeti bile yok ama milyarlarca liralık bütçesi olan, binlerce çalışanı olan kurumların başına yönetici olarak konuyor. Kaç profesörün mesela uluslararası hakemli dergilerde çıkmış, kaç tane hak-, makalesi var da eğitim sistemi cart curt diyoruz ya da dünyanın ilk beş yüz tane üniversitesine kaç tane üniversite sokmuşuz. Aman bana ne ya. Parka geri dönelim. Bu şehirde yaşayan ya da yolu bir şekilde buraya düşmüş herkesin mutlaka bir anısı vardır. Mesela Nazım Hikmet'in Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda diye başlayan o meşhur şiiri bile buradan ilham almış. Yine bir başka şehir efsanesi olan hikaye var işte. Nazım hapisten kaçmış. O zamanki sevgilisi Piraye'ye haber salmış. Gülhane Parkı'nda büyük bir ceviz ağacı var, altında buluşalım diye. Tabi o zaman WhatsApp falan yok.
İşte bunun arkadaşı da duymuş, polise ihbar etmiş. Nazım Piraye'yi ceviz ağacının dibinde beklerken bakmış polisler geliyor. Hemen fırlamış ceviz ağacının tepesine çıkmış. Polisler gelmiş ağacın dibinde beklemişler. Piraye köşede beklemiş. Nazım yukarıda beklemiş. O sırada beklerken hemen cebinden çıkartmış kağıt kalemi. Yazmış hemen ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda diye. Öyle demiş yani, şehir efsanesi ama böyle bir şey yok tabii. Nazım Hikmet hapisten hiç kaçmamış. Polis deyince aklıma geldi. Bir gün Beşiktaş'ta bir eylem yapacağız. Ben de geç mi kaldım, erken mi gittim tam hatırlamıyorum. Yolun sahil tarafından sallana sallana yürüyorum. Böyle. Bu İnönü Stadı'nın orada da bizim elemanlar var. İşte bir baktım ki bizim arkadaşları polis yaka paça otobüslere dolduruyor. İçlerinden biri beni gördü. Bir yandan böyle polise kollarından direniyor. Bir yandan da bana doğru Barış, Barış diye bağırıyor. Arada koca yol var. Hiç tanışlık vermedim tabii. Yürümeye devam ettim. Manyak ya, durduk yere beni de paket ettirecek.